Evet, yeni bir bölümden herkese selam dostlar. Ne haber? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni sorursanız ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bu bölümde ilk başta bir yabi almamız lazım. Surayı elle kasacağım. Suramız şu anda 103 oldu. Valla elle kasmak istedim. Bir an önce 105 olması lazım. Şurada bir tane yabi bulmuştum. Onu alalım ilk başta. 15, normalde 12-13 tanesi 1 won. Şurada arkadaş sağ olsun 15'lisini 1 won'dan koymuş. Bir tanesini alalım. 15 adet 1 won değil mi? Evet, tamam, bir tane aldık, yeterli. 30 tane olduğu zaman kaç saat yapıyor? 5, 10, 15. 15 saatte kasarız ya. O kadar da zorlamaz. Gerek yok. Şimdilik bakalım. Bölüm başlasın. Şöyle biliyorum birazcık pahalı ama ne kadar seri kasarsam o kadar iyi. Onlusu 10M'den 5 dakikalık 120 STR şebnem alıyorum. Valla seri seri kasmak istiyorum. Şurada bir iki tane daha vardı. 5 dakika. 120. Bir tane daha aldım mı yeter. 150 dakika. 6, 12, 18. Ortalama 3 saat boyunca elle kasarım. Birazcık da oto hava salarım tabii ki, ben de insanım. Hatta bir tane daha varsa hadi bir tane daha alayım. Sabaha kadar kasarım. Bugün şu anda saat 7. 7:50 hatta pardon. Sabaha kadar kasacağım. Bakalım biraz da kırmızı şebnem bakalım. Valla süre olarak 10'ar dakika baktım. Bunlar gibi olsun dedim. Hani 5 dakika 10 dakika. Maalesef yok. Şöyle 2 dakikalıklardan alalım. 50 kritik. Pardon 12 kritik 2 dakika. Bunları seri seri tıkır tıkır basarız. Bunlar gerçekten hızlandıracak hesabı. Çünkü ne kadar vuruş yaparsak o kadar iyi. Saldırı hızı falan, yeşil iksir falan da alacağım şimdi. Şöyle bir tane de delici buldum. Almışken delici de alalım. 5 dakika 12 delici. 15M 200'lüsü. Pembe şebnemler ucuzmuş. Güzel. Yapımı ucuz herhalde. Yapımlarını hiç bilmiyorum. Uğraşmak istemedim şu anda. Şöyle bir tane de 200'lüsü 30M'den alıyorum. Biraz pahalı galiba sanki ama yapacak bir şey yok, olsun. 30M'den 200'ü mor iksirimizi de aldık. Bir de kankalar bu arada bir şey fark ettim. Yeşil iksiri de alacaktım. Şimdi burada iki tane seçenek var yeşil iksirde. Üstteki yeşil iksir B'de onlusunu 33M'den koymuşlar. Büyük ihtimal yanlış iki sekme var burada. Çünkü ikisinin ortalama şeyleri hani aynı, direkt 10 dakika 30 STR. Burada 33M'den koymuşlar. Camda yok diye buradan almayın eğer bu taktikse. Buna dikkat edin. Valla paket olmayın. 33M vermeyin yani. Burada da onlusu 4M 10 dakika 30 saldırı hızı yani. Niye böyle bir şey var? Onu çözemedim. Bilen varsa anlatsın. Valla çok merak ettim. Yeşil iksir de çok pahalıymış bu arada. Şöyle 275, 50 tanesi 30, 50 tane 30, 4, 8, 12, 16, 20. Ha, tamam, buradan ben 100 tane alıp geliyorum. Şöyle bir de enerji almak istiyorum. Enerji çok bir işe yarayacağını zannetmiyorum ama şöyle bir 5 enerji alalım. 7 almaya gerek yok. Bunlardan da hiç almamıştım şu ana kadar. Bunları da kullanacağım. Vallahi hasarı ne kadar yükseltirsem o kadar iyi. Büyük ihtimal 4K gibi bir hasar vururuz herhalde. Şu anda 2800, 2900 falan vuruyor. Bunlarla herhalde vururuz diye umuyorum inşallah. Evet kankalar, kasılacağımız yere geldim. Bakalım burada kasılmayı çok seviyorum ben. Büyülü ormandan daha çok hem XP olarak çok güzel geliyor. Hem de gerçekten çok iyi yani. Gördüğünüz gibi 17-19. Bakalım şurada bir iki tane daha var, toplayayım. Şu anda kaç tane var üstümde bilmiyorum ama bir 6 tane falan oldu galiba şey. Neydi onun adı? Aa, tecrübeyi niye basmıyor bu şeyi? Mavi iksiri.
Aa, yatma. Şurada iki tane daha var büyüklerden gördüğünüz gibi. Onları da toplayacağım hemen. Bir 10 tane falan olsun. Büyük ihtimal ortalama yani kaç XP verecek bilmiyorum. Onu hesaplayacağız birazdan. Burada kasılırken elinize şu normal bir level kılıç bile olsa takmanız lazım. Çünkü dükleri ölüyor. Çok seri ölüyor yani. Ama burada diğer savaşçı, diğer veya işte ninja falan kasılamıyor bildiğim kadarıyla. Çünkü ben absorbe üstünden nereden baksanız 30'a yakın absorbe olduğu halde bazen can gidiyor. Keskinlik bittiği anda zaten direkt paket oluyoruz burada. Of of of, iki tane var hem de. Of, çok güzel. Kankalar şöyle bir dakika XP'yi göstereyim. Ben bir açtım. Ha, iksir koymamışız. Tamam, şurada bir yatıp hemen geliyorum ben. Evet kankalar, kasılacağımız yere geldim. Gördüğünüz gibi tapınaktayım şu anda. Oçağı tapınağı. Burada dükleri falan topladım. Bakalım XP'miz, hatta şöyle göstereyim. 16 dakika sonra geleceğim. Şu anda 16 dakikası var. XP'miz 17.95. Bakalım bir 15 dakika sonra görüşürüz. Kankalar geldim ama şu anda süre dolmadı. Sadece bir şey daha göstermek istiyorum. Altın şans parası aldım. Sadece gelen yangı odaklanın. 291K. Bak şimdi. 291. 96, 301. Abi gelen yanga bak. Var ya burada saatte büyük ihtimal 3-4 M nakit kasar herhalde. Çünkü daha geleli 3-5 dakika oldu. 300K falan kastı zaten. Ki görüyorsun zaten 329K. 333, 335, 340. Yani çok güzel kasıyor şu anda. Bakayım kaç dakikası kaldı. 6-7 dakika geçmiş. 8 dakika kaldı. Bakalım 8 dakika sonra hem yanga hem XP'mize bakarız. Evet kankalar, kayda girdim. Şu anda gördüğünüz gibi 1 dakikası kaldı. Yani 1 dakika sonra tam 16 dakika olmuş olacak. Hatta ortalama 15 dedim. Büyük ihtimal o da zaten 15 küsürüncü dakika, 15 dakika işte 30-40 saniyelerde falandı. Artık mavi ejderha ya. Mama da düşüyor, güzel. Mamamız nerede? Burada. XP'yi göstermek gerekirse şöyle 22-17, yani 15 dakikada %4 kadar XP kasıyor. Çünkü 17.95 18'di diyelim. Gayet iyi, %4, yani ormandan iyi kasıyor ve yaptığım bir şey yok. Sadece boşluğa basılı tutuyorum, böyle oturuyorum. Bir yandan dizi izliyorum, film izliyorum. İşte müzik dinliyorum, sohbet ediyorum falan. Bu şekilde kasıyor. Arada bir keskinliği yakıyorum. Vallahi çok güzel. Büyük ihtimal bir 2-3 saat falan burada kasılırım. Ha, XP drop'umu göstermem gerekirse de 258 şu anda. Tabii ki 258 değil de. 258 ne bitti? Ha, tej bitti ya. Ha. Tecrübe yüzünde takarım. Neyse ben onu takarım kankalar. Yani göstermek istedim sadece. Yank açısından da 11M 900K varmış. Yani 15 dakikada 1M, saatte 4.5-5M'e yakın bir para kasıyor. Gerçekten güzel. Hem yank kasıyor hem XP kasıyor. O açıdan güzelmiş. Bakalım sabaha kadar buradayım ben. 105 yapana kadar büyük ihtimal bir 4-5 saat, yani sabaha kadar durmam da büyük ihtimal 4-5 saat dururum. Bakalım.
Evet kankalar, sabahın 8'i oldu. 12 saattir burada çark asıyorum. Gerçi burada değilim 12 saattir de. Gece bir 3-4 saatte ormana girdim. Tam dibimde bitti. Burada spawn oldu. Bekçi. Şu direkt çaprazında. Dedim kesmişken gireyim bari. Bir 3-5'te metin keselim. Çok sıkıldım çünkü burada. Yani mitril topla, onu yap. 24 mitril 50-60 tane olması gerekiyordu da çok fazla toplayamadım. Böyle şeye bıraktım. Tıkladım. Bu şekilde uyumuşum zaten burada bir 2-3 saat. Bu şekilde toplamamış. Ya toplayamadım yani. 47 M nakit oldu. 10 M bizde vardı ilk geldiğimizde. Bir 15-20 M'lik pot aldım. Pot çok fazla gidiyor. Yani baya baya gidiyor yani. Mavi iksir hele ki. Ondan sonra bakayım başka şey yok. Herhalde düşen topladığım işte 10 tane kutsama kağıdı olmuş. Başka da bir şey yok vallahi. Hesabımızda sonunda 105 oldu. Şu hemen bir ölüp bir şehir atıp şu Zodiac'ı bir takalım artık. Hesabın elinde bir görelim onu ya. Evet bakalım geldik. Şurada bir Zodiac'ımızı takalım. Heyt be. Vallahi. Taktık lan şaka maka. Of. Muhteşem oldu ha. STR'de arasında çok fark etmiyor gerçi de. Olsun. Şurada bir hemen şöyle bir ufaktan bir hasar denemesi yapayım bir saniye. Şimdi Zodiac'la kaç vuruyoruz? 100, 1200, 100. Zehre bakayım. 1200, 1300. Niye öyle? Zehir daha fazla vuruyor. 237'ye 277, 208'e 270. Güzel. Şimdi bunu bir artı 8 denememiz lazım aslında. Büyük ihtimal bugün değil de birkaç gün içerisinde bunu da artı 8 yaparız ya herhalde. Bakalım. Evet kankalar, farklı bir günden herkese selamlar. Bugün bayramın ilk günü. Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Herkese iyi bayramlar. Şöyle balıklar kalmış <laughs> envanterde. Balık eventinden kalma herhalde bunlar. Valla bir iki pazarları falan, yani daha doğrusu envanterleri düzenliyordum. Orada buldum bunları. Suramız da bu arada 105 oldu. 105 olduktan sonra da XP eventi geldi. Yani bir tık kötü oldu. Nerede? Aa. Ha, %75 tecrübe geldi. Olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şunu da Nesne Market'ten indirdim. Ha, şunu unuttuk. Dur sönmeden hemen. Bunları atacaktım pazara, baktım piyasası çok düşük, hiç gerek duymadım. Onlar dursun. Hatta üstüne 3'er 5'er tane ekledim. 300k 500k'dan koyan arkadaşlar olmuş. Onları falan ekledim. Bu arada suramız kasılırken 28 tane. Büyük ihtimal bu 100'e tamamlanırdı. Ama 4-5 saat başında uyuyakalmışım. Kendisi pataküte pataküte kesmiş. Zaten ölmüyor. Absorbesi çok fazla olduğu için. Keskinliği açmadı ama gene de hiç yatmamış. Yaşam şey falan da koymuştum. Ya motoruna tüküreyim. Vıtıtıtı vıtıtıtı vatri.
27 tane de gri boya toplamış. 28 tane bitirdi. Büyük ihtimal yüzde dayardı bu. Yani 3-4 saatlik topladı bunu. 12 saat kastı zaten. Yani ortalama 5-6 saatini zaten uyuyarak geçirdim. Dediğim gibi 4'ten fazladır büyük ihtimal. Bir iki saatte böyle bir yan ekran çekip 30 level hesabımızda biraz farm yaptım. Pazarları falan düzenledim. Şimdi bir pazar bölgesine geçip şunun bir fiyatına bakalım. Ne kadarmış? Vallahi şu anda tanesi 1M'miş. 25-30 M'e yakın bir para yapıyor. Hatta 1.5 M de var burada. Şu 1M'leri çekelim hatta. 28 tane vardı. Düz 30 olsun. Ha, çekilmiyormuş. Arkadaş şey yapmış. Fake atıyor herhalde. 10 tanesi 18 M'den koymuşlar. Biz bunu 45'e sallayayım. Ben pazarda dursun. Gri boyalar para etmiyor galiba. Gri boya da bakalım hemen. Şöyle gri boya. Gri boya da 400K 4, 8 10 M'den de bunu atalım pazara. Şöyle. Bu pazarda da biraz 130 M'e yakın bir para vardı. Dediğim gibi 300-500K'dan fasulye topladım birazcık. Oradan geldi paralar. Bu aralar pek fazla farm yapamadığım için pek bir şey birikmedi. 15, 30, 45'ten de bunu atalım. Burada dursun. Hemen bir 30 level hesabımızın pazarına geçelim. Onda da birazcık para vardı. Öncelikle şu paramızı çekelim. Suraya bir tılsım almak istiyorum artık. Normal kaç? 222 M yani aynen 222 M paramız var. Tılsımlara birazcık bakayım, ben hemen geliyorum. Şöyle bir tane tılsım buldum kankalar. 25 buzu var. 25 buzu için alıyorum. Başka yok yani bu fiyata. Gerisi hepsi zaten 1 won, 300k, 500k. Şu tılsımları aldım 5RM, 3RM'den. Şunları 10M'den 10M'den aldım. Şunu da 1M'den aldım. 2 şimşek var. 2 rüzgar var. 2 şey pardon 1 buzun gücü var. Bunları da aldım. Şimdilik dursun bakalım. Şunda güç olarak bir şey yok. Sadece 25 buz var. 1.88'e bunu alıyorum. Suramız artı 7 muharebe düşen yerde galiba buz savunması istiyordu. 25 yetiyor galiba. En kötü elemental koruma falan da alırım. Muharebe farmı yapmam lazım. Hem 9 denemesi yaparız hem de fiyat olarak çok güzel fiyatları. Şu anda 5M'den 6M'den gidiyor ki bir tane düşürdüğüm zaman satmıştık zaten 4M'den. Gerekirse 9'a da basarız zaten. 2 won gibi bir piyasası var. Artı basmaları zaten sınırsız. Sadece düşürmesi bizde. Basma işinde zaten Senekite'nin loncasında sarı bayrakta, çok özür dilerim kırmızı bayrakta şu en altta, en alt kısımda. Zaten basarken gösteririm orayı da. Şimdilik bunları da aldık bakalım. Suramıza geçelim. 3M'de para kaldı. Başka paramız gerçi yan hesapta bir 30, gerçi bir iki won daha paramız var herhalde. Bakalım. Kanka şöyle pazarımızda antika vardı. Safir mi? Onyx'i vardı. O satılmış. Şimdi parayı bozdurup hemen geliyorum bir saniye. Şöyle alacağım iki malzeme var. Söz yüzüğü alacağım. 55M. Alalım. 1. 2 tane lazımdı galiba. 2 tane. Gelinlik falan varsa onu da buradan alalım. NPC'den almakla uğraşmayalım. Millet kazansın. 5M'den smoking. 5M'den gelinliği alalım. Arkadaşların da elinden çıkmış olsun. Ama para kalmamış. Dur hemen para alıp bunu da alıp ben evlendirip geliyorum hemen. Evet geldik. Bir evliliğin daha başına <laughs> hesapları da evlendiriyoruz bakalım. Evlendirme sebebim de mapta hem metin farmı hem de maden farmı yapacağım. Bazı bölgelerde zümrüt çıkıyor. Zümrüte saldırırken slotlar çok engel oluyor. Şamanla çekeceğim. Surayla keseceğim. O şekilde düşündüm. Hem de evli kalsınlar. Evlilik izni mi yapıyorduk buradan? X.
O yandan güzel oluyor. Çift farm yaparken ekstra da yanımızda bulunsun. Yani o yandan güzel oluyor. Bakalım hemen ben bunu bitireyim. Geliyorum. Evet geldik şimdi. Evlendirme yapmamız bir yandan da ufak bir sebebi de at görevlerini yapacağım şimdi. Şu anda atımız bir level. Asker yapmamız lazım atı. Çok güzel STR attırıyor hem de skill'i gelecek. Unutma parşömeni aldım 10 tane. Bir 10-20 tane daha alırım. Kaç 21'de bitiyordu galiba. Onları falan yapacağız şimdi. Bakalım büyük ihtimal bu gece atı asker yaparım. Veya artık o süre nasıl oluyor bilmiyorum gerçi ama onları hızlı hızlı yapacağım. Şuradan 60'lık hareket hızına basalım. Nerede? Biz neredeyiz ya? O kadar çok görev var ki görevleri de yapmam lazım aslında hesabın. Onları da artık yavaş yavaş yaparız zamanla. Şimdilik şu ilk önce bir at görevlerini yapalım. Ben tek tek yapayım, geliyorum hemen. Bunlar da bitsin, aradan çıksın. Oh be, sonunda 10 level yaptım kankalar atı. Atımız 10 level. Şimdi zırhlama görevini alacağım bakalım. Atı geliştirmek istiyorum. Kabul et. Akrep okçu vesaire keseceğiz. Onu at olmasa da kesebiliyoruz zaten. Hemen şöyle gidelim. Şöyle geldim bakalım. Seri seri 100 tane okçu ve yılan okçuydu galiba. İkisi de geçerliydi. Hemen şöyle tıkır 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 keselim. İnşallah soğuma süresini kısaltma şeyi vardır. Bu şeylerle kısalıyor mu acaba bilmiyorum. Onu da deneyeceğiz bakalım bir. Bu %30 hızlandırıcı vesaire şeyler vardı. Onlarla hızlanıyorsa eğer gerçekten güzel olur. Direkt atı askerlerim bu gece diye düşündüm. Bakalım. Ben şunu bir bitireyim, hemen geliyorum. Zaten 94 tane kalmış. Hemen seri seri. Aa, çok güzel gölge metni bulduk. Hemen bununla beraber bitiririz büyük ihtimal. Şurada bir tane var. Gerçi onu keseyim hemen. Şöyle zınk zınk bir tane vuralım. Ha, bir tane daha çıktı yanında. Ah, nereye kaçıyorsun? Hop, o da öldü. Kaldı 92 tane. Hemen geliyorum ben. Bitirelim. Bakalım kaç tane çıkacak buradan. Gerçi dur bir dakika bakalım. Oo, okçular falan da çıktı. Güzel. Hemen ineceğim. Patır kütür patır kütür. 89. Şöyle tam patlatmadan. Şöyle bir kaçalım. Şöyle bir keskinliği yapmaya gerek yok gerçi. 83, 87. 83. Şöyle iki tane daha gölge metni bulsak güzel olurdu ya. 10 dakikada bitirdik hemen. Eskiden bu görevleri yaparken çok uğraştırıyordu. Artık ne güzel öyle. Hesaplar hızlandı. Şeyler yok. Ne bileyim, eskiden bir yapardık. 8 kişilik grup yapardık burada. 8 kişi geldi kes bunu. 100 tane okçu. Çok büyük bir şey geliyordu yani. İnsanlara zor geliyordu. Artık çok bir şey yok. Yani bir hortum atıyorum şurada 5 tane eksiliyor zaten. Güzel oldu. Oyunumuz gelişmiş. Bakalım. Aa, beceri kitabı atmadı. Tüh. Bir hava kılıcı alsaydı güzel olurdu. <laughs> Bakalım. Ben bitireyim görevi, geleyim. Tüh be, maalesef olmuyormuş. Sanki ben bir yerde bunu bir şeyini gördüm ama hızlandırmak için. Şundan falan da yemiyor herhalde. 8 saat sonra bakalım. Saat şu anda 2. Saat 8 oldu mu ne oluyor? 10 oluyor herhalde. Saat 10'da geliyor. Bakalım. Kankalar mapa geldim. Bakalım şöyle bir boss buldum ama bunu kesemeyiz galiba. Uuu, hasara bak. Daha kötü olamazdı herhalde.
<laughs> 1.5K vuruyor. 3K 2K vuruyoruz boss'a. Vallahi çok kötü ya. 1.5K. Bunu da çağırdık. 4K'ya çıktı. Kesebilir miyim hiç <laughs> bilmiyorum ama büyük ihtimal kesemeyiz. Ben bunu bir deneme yapayım bakayım, sonlarına doğru gelirim. Kankalar vallahi ilk boss'umuzu kesiyoruz herhalde derken fullendi. Abi bu ne kadar zormuş ya. Bileziği tak çıkardım kritik çoğalsın diye, artık yapacak bir şey yok, kesemedik. Neyse at askerlensin, yeşimi takalım. Hani Yakut'a bile gerek yok, ben sizi göreceğim. Şu zodyağımızı da basalım ya, artı 8'ler falan bir deneme yaparız artık. Bir farm yapmam lazım, para toplamam lazım. Ondan sonra basacağız bakalım. Hadi patlıyor, patladı. Patlar patlar ya. Oo patladı. İlk karanlık sandığımızı aldık. Açacak mıyım? Hayır. <laughs> Elimize biraz biriktiririz. Karanlık sandığı şurada üstüne tıklayalım. Ay be. Bu sunucuda da ilk karanlık sandığımızı aldık. Bakalım başka neler var. Artı 7 bir şey gördüm sanki ama. Şu unutkanlığımızı alalım. Cesaretin pelerini falan da atıyor bundan normalde. Ama attım şu anda göremedim. Büyük ihtimal yok galiba. Aynen. Bakalım ben bir CH atayım. Bir iki tane keselim burada ya. Güzel. CH5'te de bir tane bulduk. Bakalım ben seri seri 6 CH dönelim. Gelelim bir 6 tane karanlık sandığını yapalım. Şu anda karanlık sandıkları 3.5-4 M civarında. Vallahi güzel para. Diğer bosslara falan da dönebiliriz. Şimşekli, rüzgarlı olanları döneriz tabii ki sadece ama olsun bakalım şimdilik başlangıçta bunlar da olsa iyi. En azından sürekli farm yaparız. En azından pelerin falan atarsa pelerinleri de satarız. Güzel olur. Bakalım. Bir yandan şamanla da artı veriyorum yan tarafta. Öldü o da. <laughs> Yerde şu an. Şurada. Bakalım. 6 CH sonra görüşürüz. Kankalar burası nerede bu haritanın ismi ne? Guatama uçurumunda bossları ararken birkaç tane de metin kestim. Valla şu korudu açalım. Yeşim çıktı. Bir tane pelerin düştü şu ana kadar. Bir 5 tane 6 tane civarında kestim. 14 tane karanlık sandığımız var. Bossları buldukça kesmeye devam edeceğim. Şurada da bir boss olması lazım sanki ya. Buraya gelince şimdi hatırladım. Şu kısımda sanki bir boss olması lazımdı ama onları falan bir takip edeceğim bakalım. Hepsini kesmeye çalışacağım. Bugün şöyle bir 40-50 tane yapsak güzel olur. Açma gibi bir şeyim yok şu anda kafamda. Şu anlık bir güzel bir para biriktirip simyayı yapmamız lazım. Simya setini komple yapmamız lazım. Şu anda yakutlar çok pahalı. 60-70 won civarında. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama bir şekilde yaparız. Herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Zaten piyasa seri şu anda gayet iyi yani. Pazara ne koysam gidiyor. 300K ise camda ben 500'e koyuyorum. Yarım saat içerisinde gidiyor. Herkes diyor piyasa durmuş durmuş ama yani durmuşluk görmüyorum ben sunucuda. Gayet hızlı. Boss ararken metin bulduk. Metni de keselim. Şurada da olması lazımdı ama şu an CH2'deyim. CH2'de kalmamış. Bu o boss'un yeri de burada kankalar. Çok kolay kesiliyor şurası. Bir boss burada var. Bir boss şu ortalarda mıydı? Şurada bir yerlerde olması lazım. Hemen şimdi bakarız onlara da. Yanlış bir bilgi vermeyeyim hemen. Ama şurada bir yerde olması lazım. Sulu bir yerdeydi o çünkü. Sulak bir yerde yetişiyordu galiba. Muhafız mıydı? Neydi ismi? Yanlış hatırlamıyorsam. Büyük ihtimal 3 boss olması lazım burada diye hatırlıyorum. Ama yanlış da olabilir. Bir tanesi burada. Dediğim gibi şu kısımda. Bu dolandırıcının yanında. Dikkat edin, dolandırmayın burada. Emektar V1 değil mi?
<laughs> Valla diyeceklerim o kadar kankalar. Ben burada bir 10 tane 20 tane keseyim. Şu sandığı 20 yapalım. Ondan sonra bir pazara falan atarız herhalde onları yavaştan. Dizerim. Piyasasına bakarız. Duruma göre ne kadarsa koyarım. Kanka şurada bir tane muhafız buldum. Valla 2-3 CH'de kesmiş herhalde. Aralıklı CH'lerde yok. Yani 1'de yok, 3'te yok, 5'te yok derken bir iki tanesini bulamadım. Burada bir tane bulduk. Bakalım bunu da patlatalım hemen. Valla bunları kesmek çok zevkli ya. Böyle izlemesi, animasyonları falan çok güzel bossların. Yüksek level bossların. Düşüklerinde bir şey yok. Vahşi yüzbaşı bir bıçak sallıyor, bir kılıç sallıyor, bir şeyler yapıyor. Düşük levellerin de çok şey yok ama büyük leveller gerçekten çok güzel. Akros böyle şeyleri çok güzel, animasyonları falan ki Nemere olsun zaten Jotun'du vesaire, onlar daha da bir şekil tabii ki. Bu yüksek levellerde Ali Taş'ta izlemiştim. Onu da çok severim kendisini. İzlemeyi de severim. Kendisini de severim. Bir muhabbetim yok ama severim yani. Bu arada sandık atmadı mı? Ha atmış pardon. Ondan sonra onu da görmüştüm geçen gün izlediğimde. Bu lonca boss'u mu ne kesiyorlar? Lonca boss'u galiba o. Yılan gibi bir şey böyle uçuyor uçuyor falan böyle. Animasyon şeyleri çok güzel. Metin2 gerçekten bu konuda çok başarılı. Çok seviyorum yani. Slotlarda olsun, itemlerde olsun gerçekten animasyon şeyleri çok güzel ki şu ana kadar beni en çok etkileyen element güçleri oldu. Yani silah, rüzgarda vesaire eklemek. Yani süperisini ne bileyim veya işte mavimsi silahlara buz, şimşek, işte ejderha bıçağına ejderha zaten bıçaklara falan şimşek daha güzel gidiyor. Şimşek falan çok güzel. Onları çok seviyorum. Büyük ihtimal pazar hesabı yapacağım bir tane öyle. Hem para deposu olarak hem de böyle şekil olsun diye köyde bırakmalık. O tarz bir <laughs> hesap yapmayı düşünüyorum. Şurada metin mi var? Yok. Bu arada metin buldum, hem de bir sohbet edelim. Dediğim gibi element şeylerini falan çok seviyorum. Element yansıtmaları falan çok güzel oluyor. Bir yandan da şamanı getireyim yanımıza. Kritik veriyorum, %10 veriyor şu anda. %10 bile verse yeterli. Hasarımız 3K civarında olduğu için 6K'ya çıkartıyor direkt. Neredeyse zaten şebnemlerle beraber kostüme de kritik getirdim ben bu arada. 10 kritik var bunda da. Şu anda toplam ortalama bir 40-50 civarında bir kritiğimiz var galiba. Hemen şöyle bakalım, yanlış olmasa 60 kritiğimiz var. Çok güzel. Yani ortalama 10 vuruşun 6'sı kritik gibi gösteriyor ki daha fazla. Yani şu anda 1, 2, 3, 4, 5 hani genelde kritik giriyor yani ortalama. O yandan güzel olmuş. Bu şekilde metin farmımızı da yapalım. Bir yandan da bossları kovalıyorum. Şu anda 16 tane karanlık sandığımız oldu. Gayet güzel. 6 tane kutsama kağıdımız var. 40 tane de pelerinimiz var. Bir tane de hava kılıcı düştü. Çok güzel oldu. 3 tane de tecrübe yüzüğümüz varmış bu arada. Başka herhangi bir itemimiz yok galiba. Aldığımız, gerçi bunları 2M'den mi 3M'den mi ne almıştım zaten. Bunu da kendim düşürdüm. <laughs> Bunları da şey yaparken basıyorum metni kesmeden önce. Zodyak kılıcımız da burada. Bunu da büyük ihtimal deneyeceğiz. Şu anda aynı hasar vurduğu için bunu kullanmıyorum. Yani şu an 3100 vuruyorsak buna da 3100 vuruyoruz. Ne oldu? Niye vurmuyor? Ha, sersem yemişiz. O yüzden onu kullanmıyorum şu anda. Başka da bir şeyimiz yok zaten. Bakalım ben biraz keseyim geliyorum ya. Çok muhabbete şey yapmayayım. Ondan sonra video uzamasın.
Kanka <laughs> öyle bir şey ki iki tane boss spamlamış burada. Rakkaşa ile Matyax var. Aha biri patladı. Bir şey düştü mü? Güzel. Kutsama kağıdı var. Karanlığın sandığı var. Aa, alamıyorum onu. Dur şunu da patlatalım, ikisini bir anda alırız. Oh kestik. Vallahi biraz uğraştırdı ama. Kestik sonunda. Bir karanlık sandığı, iki karanlık sandığı. Bir boss'tan iki tane atmadı vallahi. İki boss'u bir anda kestik. Matyax varla Rakkaşa mıydı? Rakkaşa. Öyle bir şeydi herhalde. İkisini bir anda kestik ama maalesef ikisinden de pelerini atmadı. Eldiven takmayı unutmuşuz çünkü. Amor parça çıktı. Para ediyor mu hiçbir bilgim yok ama büyük ihtimal etmiyordur. Ediyorsa da 2-3 M civarındaysa güzeldir. Bakalım diğer CH'lere de dönelim bakalım. Bir tane daha patlattık. Gene eldiven takmayı unuttum. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten sadece amacımız karanlığı sandığı almak buradan. Atmıyor. Pelerin gerçekten atmıyor. Yani 20 tanenin yarısını neredeyse pelerine kestik ama yok yani bana mısın demiyor. Bu arada 22 tane sandığımız olmuş. Güzel. Bakalım sabaha kadar kaç tane yapacağız. Bu arada boss'umuz da patladı. Bakalım. Sandığımız nerede? Sandığımızı alalım. Başka bir şey yok. Bakalım bu sefer eldiveni taktım. Bak eldiven de çok etki etmiyor yani. Bak gördün mü? Sadece drop olarak çok fazla atıyor ama ne pelerin atıyor ne herhangi bir şey atıyor. Ha, karanlık sandığımız burada. Başka da bir şey yok galiba. Değil mi? Gerçi item olarak bir tık daha fazla atıyor. Demek mesela sadece elektromanyetik bal atmış. Şu an hortlak attı, sarı ejderha attı, Griffin pençe attı vesaire. O tarz şeyler güzel atıyor. Bu arada kankalar okey etkinliğimiz de gayet kötü gidiyor. Başarılı. <laughs> Kötülükte başarılı gidiyoruz. Yani ortalama 200 sette 80 gümüş alıyoruz. Gerisi bronz ya da 2-3 tane altın. Şu an burada 200, 400, 408 tane gümüş, 38 tane altın var. Ekstra oynamadığım 490, 500 diyelim. 500 set de var. O 500 setten de büyük ihtimal 200 tane gümüş alırız anca. Bu etkinlik niye böyle bilmiyorum ama gerçekten çok kötü. Sürekli bronz veriyor. Yani 6-7 6-7 geliyor. Ortaya tak farklı renk koyuyor. 6-7 6-7 geliyor, tak farklı renk koyuyor. Son 3 tane kart kalıyor. Saçma sapan kartlar veriyor. Gerçekten çok kötü gidiyor. Hatta şu anda 20 günü var etkinliğin. Yani 20 günü var. Yani bırakmayı düşünüyorum. Ya da böyle çerezlik yere dursunlar. Gerçekten çok kötü. Hiç tatmin olmadım yani. Şu anda 15 gün oldu. Ben diyordum ki 15 gün, 15. günde herhalde, şaka maka 15 günde geçmiş. Diyordum bir 1000 yaparız yani ama hani yok. Gelmiyor yani nedense. Okey etkinliğinden yanına kalanlar da bunlar olmuş oldu. Ekstra okey oynarken bunları da topladım topladım. Onlardan şey yapmış olduk. Maliyeti de buraya 2,5 won gibi bir fiyat oldu. Şunların da tanesi 40 M desen 4, 8, 4, 8, 12, 16, 20. Şu hadi 8 tanesi maliyete gitti. Burası da bize kar olmuş oldu. Bunlar da bize kar olmuş oldu yanına. Ekstra olarak. Bakalım başka da bir şey yok zaten. Şu kötü ruh komalarda ticareti var. Bunları da satamadım bir türlü.
Onları da satarsam bir dahaki bölüme yavaştan Mitsi Yakut parasını biriktireceğiz Sura'nın. Bu bölümü kısa tutmak zorunda kaldım. Bayram için bir yere gideceğiz, geleceğiz, işler, güçler, yoğunluk vesaire var diye. Hem kanal videosuz kalmasın hem siz videosuz kalmayın diye. Onu hızlıca atmak istiyorum. Süresi ne kadar oldu hiç bilmiyorum ama büyük ihtimal 20'yi geçiktir diye tahmin ediyorum. Bu bölümde de suramızı geliştirmeye çalıştık. Güzel boss'umuzu kestik. Güzel rahatça farm yapabiliyor şu anda. Gayet iyi oldu. Bakalım bir dahaki bölümde daha sağlam bir farm bizi bekliyor. Bölümü beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın kankalar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.